Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Devam edebilirsin.
Hayır, sen söyleyeceksin kanalında bu şarkıyı.
Evet, ben söylemeyeceğim. Bugün kanalımıza Meriç Aral konuğumuz. Baştan alıyoruz. Bugün kendisi swipe up yapmayı öğrendi. Nasıl oluyormuş?
Bugün öğren.
Nasıl?
Hayır, bugün öğrenmedim, biliyordun zaten.
Ben biliyordum, unutmuşsun.
Unutmuşum. Ama yaptım sonuçta. <laughs>
Yaptı ve hikayesini paylaştı.
Paylaştım. Yok bir. <laughs>
Kahve. Evet, kahve. Kahve ve mutluluk.
Rahat uyu yar, sana hakkımı. <laughs>
Evet. Kahveleri tokuşturuyoruz artık. Nasıl mutluyuz kahveyle. Oh.
Ay Allah'ım şükürler olsun.
Yok bir sitem. Hayatta her şey kısmet. Soldu gençliğim, ömrümü aşka ziyan etti.